Burada Suriyeliler, orada Türk bayrağımıza saldıran o gafiller dün Türkiye Cumhuriyeti'nin e, şefkatli kollarına gelebilmek için yolları tepip sınırlarımızı aşındırıyorlardı. Yani baktığımız zaman e, yapmış oldukları hareketin biraz sonraki e, konuşmalarımda açık ve net bir şekilde söyleyeceğim gibi e, tamamen siyasi ve provokatif bir eylem olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi e, genel anlamda yaşanan olaylarda sığınmacılardan bir e, rahatsız olma ve nefret söyleminin olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki e, nefret etmenin insani bir duygu olarak yanlış olduğunu söylüyorum. Ancak kimse kimseyi de sevmek zorunda değil. Yani e, bizler bugün e, işte hukukçuyuz hepimiz, miras davalarına tutun, e, boşanma davalarına.
Evet.
Bütün bu yaşadığımız hukuk sisteminin içindeki dosyalar birbirine en çok seven, birbirine en çok güvenen insanlar arasında oluyor. Yani kimseyi kimseyi sevmekle e, baskılayamazsınız. Yani sevmeyebilirsiniz ama herkesin mevcut yaşam hakkına da saygı duymak zorundasınız. Kesinlikle ve kesinlikle artık gelmişlerdir, gitmiyorlar, e, entegre edelim tarzında bir tavır takınmamakla beraber şu an mevcut konjektürde birlikte yaşamak olduğumuz insanların öncelikle bu ülkenin kanunlarına uyması, bu ülkenin edebine, ahlakına uygun yaşaması, bu ülkenin kırmızı çizgilerine, bayrağına, diline, e, dinine ve yaşantısına saygı göstermesi ve burada misafir olduğunu unutmadan ömrünü geçirmesi gerektiğine inanıyorum. Ve yine Türkiye Cumhuriyeti ve aslında on altı Türk Devleti ile beraber arkamızda bıraktığımız e, Türk devlet geleneği bizlere her daim mazlumun yanında olma, kucak açma ve e, bu coğrafyada birlikte ve beraber yaşama kültürünü getirmiştir. Daha önce e, programdan önce arkadaşlarımızla da biz bu konuyu yaklaşık bir üç dört saat değerlendirdik kendi aramızda. Dedik ki hani bugüne kadar neler yaşandı, hangi milletler Türkiye Cumhuriyeti'ne veya Türk milletine sığındı ya da kimlerle beraber yol yürüdük, devletler bağlamında arkadaşlıklar ettik. Mesela Çerkez sürgününden bahsettik. Rusya'nın e, Kırım Savaşı sonrasında Çerkezlerin üzerine kurmuş olduğu soykırıma varan işkencelerle o topraklardan atma çabasıyla Çerkezlerin Türkiye Cumhuriyeti'ne sığındığı, yani Osmanlı Devleti'ne ve akabinde Türkiye Cumhuriyeti'ne sığındığı bir dönemi geçirdik. Ve bugün baktığımız zaman bizim milletimizin asil evlatları oldular. Türkiye Cumhuriyeti ile beraber Türk milletine vatandaşlık bağıyla bağlanıp bizimle beraber yol arkadaşlığı ettiler. Ancak bugün Çerkezlerin genel statüsüne baktığımızda onları gönderebileceğimiz bir vatan olmadığını, bir toprak parçası veya bir devlet olmadığını görebiliyoruz. Rusya'nın işgali altında olan topraklarda bugün o devlet artık Rus Çarlığı veya Rus e, Devleti kapsamında değerlendiriliyor. İşte böyle bir durumun mevcut olduğu durumlarda hani bu gibi duruma düşen milletlerin gönderilmesi veya işte başka durumları tartışılmasının abes olduğunu düşündük. Ve akabinde yine bugün mevcut Suriye Devleti varlığını devam ettirirken devletinin içerisinde bir hükümet ve bir yönetim biçimi varken devletin varlığına saygı duymak adına burada yaşayan, ülkemize gelen Suriyelilerin de geri gönderilmesi için Suriye Devleti ile ikili ilişkilerin geliştirilerek bir an önce ülkemizde bulunan bütün e, sığınmacıların ve kaçakların net bir şekilde geri gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki insani şartlarda olması gerektiğine hepimiz e, net bir şekilde inanıyoruz. Kimsenin mancınıkla fırlatılarak ülkesine gönderilemeyeceğini, otobüslere, uçaklara doldurulup e, sınır kapısına bırakılamayacağını zaten hepimiz biliyoruz.
Evet. Nasıl bir hukuki mücadele olmalı o noktada?
Bunlar o yani popüler söylemlerle dikkat çekme ve siyasi P R çabasıydı.
Evet.
Yani baktığımız zaman e, kesinlikle ve kesinlikle bunlara mahal vermenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ancak e, az önce Ahmet kardeşimin bahsettiği bir nokta var. Hani kendilerinin isteklerine bırakılması gibi bir cümle kurdu Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Ben bu konuda kesinlikle istek, arzu veya e, talebe bağlı bırakılmadan bu ülkenin asil vatandaşı bensem, yani asıl vatandaşı bensem, benim yaşam hakkımın olduğu bu topraklarda, benim dedemin kanının aktığı, benim e, şehitlerimin suladığı bu topraklarda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan kişilerin mülteci, sığınmacı veya herhangi bir sosyal statüyle bulunmasının bu kadar kolay olmasını kabul etmiyorum. Bu ülkede yaşayan herkes tabii ki iş icabı gelebilir, görev icabı gelebilir. Ee, bu ülkeye katkı sağlayabileceği bazı alanlar vardır. Bu noktada hizmet etmek için gelebilir. Saygı duyarız. Bugün baktığımız zaman e, birçok tıp doktorunun e, aktif çalışmaya devam ettiği sağlık sistemine girdiğini görebiliyoruz. Ancak bugün sokaklarda terör estiren, çeteleşen, çeşitli alanlarda tabelalarından tutun mahallelerine kadar işgal kuvveti gibi çalışan ve e, az önce bahsettiğimiz gibi e, DEM Parti'nin de gönderilmemesi entegrasyonu için e, seferber olduğu bu ekibin yarın çeşitli terör örgütü gruplarıyla beraber hareket etmeyeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin iç ve dış alanda tehdit unsuru oluşturmayacağını hiç kimse garantisini veremez. Ve bu riski de hiçbir devlet adamının alacağını düşünmüyorum. Almamalıdır. Bu konuda kesinlikle ve kesinlikle gaflete düşülmemelidir.